Bugün sunumlarınızı kolaylaştıracak bir ürünle karşınızdayım. Lenovo Yoga Mouse'u birlikte inceleyeceğiz. İsterseniz hemen gelin kutu açılımına bir geçelim. Kutusunu açtıktan sonra teknik detaylarını ve tasarımsal detaylarına da bakacağız tabii ki de. Hemen yan tarafında iki tane jelatinini açıyorum. Kutumuzu şöyle ayırdım. Direkt önümüze mouse'un kendisi karşıladı bizi. Sünger tabakanın içerisine oturtulmuş mouse'umuzu görüyoruz. Üzerinde bir jelatin var. 180 derece dönebilecek bir yapısı olduğunu bize şimdiden söylüyor. Buna tabii ki detaylı olarak bahsedeceğiz. Mouse'umuzu bir alalım. Bir kenara koyalım şimdilik. İçerisinde bir kutumuzun daha olduğunu görebiliyorum. Kutumuzu hemen çıkartayım. Kutumuzun içerisinde neler var onlara da bir detaylıca bakalım. Hızlı başlangıç kılavuzumuzla garanti belgemiz bizi karşıladı. Onları da kenara alayım. Bir adet ise tip C'den tip A kablomuz bulunuyor. Bunu da hemen kenara aldım. Hemen en son olarak da bir kağıdımız çıkıyor. Mouse'umuzun farklı bir ergonomik yapısı var. Onlar hakkında yine bir bilgi görseli bizi karşıladı. İsterseniz masamı hemen bir toparlayayım. Teknik ve tasarım detaylarına birlikte bakalım. Masamızı toparladık. İsterseniz hemen şöyle bir dış görünüşünden, bir tasarımından başlayalım. Nasıl, neler var, neler yok bir göz atalım. Mouse'umuzun sağ altında Lenovo logosu bulunuyor. Simetrik bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Hem sağ hem de sol el kullanıcılar için oldukça uygun. Hemen alışık olmadığımız, normalde mouse'un arkasında görmüş olduğumuz skatesi ilk açtığımızda düz konumdayken mouse'umuzun önünde olduğunu görüyoruz. Bu da bizi direkt şaşırtan özelliklerden bir tanesi. Ama mouse'un bir özelliği var ki şöyle 180 derece dönüp o skates arkaya geçiyor. Oldukça ergonomik yapıya sahip bir mouse'dan bahsediyoruz. Alt tarafına baktığımızda Yoga logosunu görüyoruz. Hemen yukarı kısmında ise optik sensörümüz yer almış. Hemen en üst tarafta da yine skatesimiz bulunuyor. Hemen sol tuşumuzun ön tarafında bir lazer bulunuyor. Yine mouse'umuzun arka kısmına geçtiğimizde ise USB, Bluetooth ve off konumu alabileceğimiz kaydırılan bir switch'imiz bulunuyor. Yine ortada tip C girişimiz bulunuyor. Bu mouse'umuzun şarjı ise bu görmüş olduğunuz 50 santimlik bir kabloyla yapılıyor. Ama bu kablo sayesinde 2 saatlik şarjla 60 güne kadar kullanım sağlayabiliyorsunuz. Oldukça uzun bir pil ömrü olduğunu bize gösteriyor açıkçası. Kablomuzu şimdilik bir kenara alalım. Mouse'umuzun detaylarından devam edelim istiyorum. Mouse'umuz iki farklı formda çalışıyor. İlk olarak bu şekilde kullandığınızda bir sunumu, bir slide'a hakim olabiliyorsunuz. Hemen özelliklerine bahsedecek olursam, orta tuşunun alt kısmı, yani tam elimin olduğu yerde pause veya play tuşları bulunuyor. İki kere bastığınızda buradan yönlendirebiliyorsunuz. Hemen sağ ve sol tuşlarımız, normalde mouse'ken kullandıklarımız burada slide ilerletme ve geri gelme anlamına geliyor. Mouse'umuzun en önemli özelliklerinden birine gelecek olursak, sunumlarımızda orta tuşuna, yani şuraya Basılı tuttuğumuzda ise lazer moduna geçmesi. İsterseniz hemen gelin bir de mouse formuna bakalım. Mouse'umuzun alt tarafını kendinize göre sağ tarafa doğru bastırarak döndürüp mouse formuna getirebiliyoruz. Mouse formuna döndüğümüzde ise 4 adet tuş bizi karşılıyor. Ortada ise dokunmatik kaydırma özelliğimiz bulunuyor. Bu da web sitelerinde oldukça güzel ve rahatlıkla gezintiye çıkabileceğimiz anlamına geliyor. Mouse formunda arkaya baktığımızda ise iki tane skates yerini almış bulunuyor. Oldukça güzel de kaydırma hissi olduğunu söyleyebilirim. Mouse'umuzun DPI değerlerine gelecek olursak 1600 DPI'lik bir hassasiyete sahip. 3 kademeli hassasiyet değiştirebildiğimizi de söyleyebilirim. Mouse'umuzun bağlantı noktalarına gelecek olursak Bluetooth 5.0'ı destekliyor. Yine USB ile de bağlantı kurabiliyoruz. USB ile ise 2.4 GHz gecikme olduğunu söyleyebilirim. Boyutlarına gelecek olursak öncelikle söylemek istiyorum ki oldukça hafif ve küçük bir mouse olduğunu size aktarabilirim. Derslerde, sunumlarda veya toplantılarda oldukça rahatlıkla cebinize koyup, çantanıza koyup taşıyabileceğiniz bir mouse. Uzunluğuna bakacak olursak 111 mm, genişliği 57 mm, yüksekliği ise 14 mm olduğunu size söyleyebilirim. Ağırlık kısmına gelecek olursak 60 gram gibi çok hafif değerlerle bizi karşılıyor. Son olarak mouse'umuzun 3 milyon tıklama ömrü olduğunu size aktardıktan sonra artık videomuzun sonuna geliyoruz. Geri kalan tüm teknik detay ve satın alma bağlantısını aşağıdaki açıklamalarda bulabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.